Evet arkadaşlar, bunu silah sandınız değil mi? Gördüğünüz gibi bu buradaki toplarla
Vay. Çok eğlenceli.
gördüğünüz gibi ne yapacağız biliyor musunuz?
Tamam al bir daha koy. Allah Allah. Bir de bunu yüksek şeyde yapmaya çalış. Oo. Oo. Vurdum. Oh, içinden geçti. Hadi bir daha. Allah be.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Sıra bende. Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım.
Dur. Bir kere daha yapayım.
Tamam. İki tane yapar mı?
Aha.
Oh. Ama aklıma oluyor. Aa gördün mü iki tane? Gel böyle ortaya.
Ama kısıkta yapacağım ben.
Bakın arkadaşlar, iki tane yaptım. Gel. Bak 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 Alperen. Koy bir tane daha. Bak şimdi. Bak bak. Allah koy. Koy bak şimdi ne yapacağım. Hop. Koy. Koy koy. <laughs> Ha. Hop. Oh. <laughs> Dur buraya götürebileceğim mi bak? Kameraya kadar götürebileceğim mi? Gel. Dur. Kameraya geliyor. Kameraya geliyor. <laughs> Kameramanı vurdum. Hadi bir daha. Koy bir tane daha koy.
Dur dur.
Hop. Hop.
Hadi Alperen sen taşı.
Bir kere, bir kere de ben.
Sen de tut.
Oo.
Ürkek güvercin.
Bravo. Gel. İki tane koyalım gel.
Bir taraftan da saçlarını düzeltiyor. Çakal.
Oo. <laughs> Büyücü Barley gibi lan. Neydi, Barley miydi?
Teyze.
Aa, nasıl dönüyor? Gördün mü? Gel koy. Düz tut ya. Oo, oo, büyücü. Görüyorsunuz arkadaşlar, büyücülük yapıyoruz burada. Düz tut, düz. Sen bunu düz tut. Ya düz tutsana oğlum. Hadi onun üstüne tutturmaya çalışacağım. Tut, düz tut.
Biraz yaklaşsana Alperen.
Düz tut orada. Dümdüz tut, tamam mı? Sen düz tut onu, düz. Tutmuyor. Yala yala, top yala. Daha düşmedi lan hala, al kırmızı. <laughs> Dön dön, kameraya dön. Kameraya dön. Bak. Dondurma yalıyor. Düz tut, düz. Yapıştırma kendini. Kameraya dönsen oğlum. Gel yanıma.
İleriye git.
Ya sallama oğlum, düşürme ya. Havada tutmaya çalış. Nasıl, eğlenceli mi? Evde deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Ben soğuğu açtım bu arada.
Evet.
Videoyu kapat Alperen.
Hadi bunu da uçursun da göreyim.
Ha?
<laughs> Hadi gel. Biz eğlenmeye devam ediyoruz. Hadi videoyu beğendiyseniz kapat.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Kapat, duymadı, kapat.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.